Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi bir yılında sizlere çıkacak S R C üç ve S R C dört sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi yedinci deneme denememizi çözüyoruz. S R C bir, iki, üç, dört. Ayrıcalıklarından faydalanmak için katıl butonuna tıklayarak kanala katılabilirsiniz. iki bin yirmi bir örnek sınav sorularını çözerek de sınavdan yüksek puan alabilirsiniz arkadaşlar. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. S R C nedir? Karayolu Taşıma Yönetmeliği kapsamında faaliyet gösteren tüm sürücülerin alması gereken mesleki yeterlilik belgesidir S R C. beş çeşit S R C var. S R C bir uluslararası yolcu taşımacılığı yapanların alması gereken mesleki yeterlilik belgesi. S R C iki yurt içi yolcu taşımacılığı yapanların alması gereken. S R C üç uluslararası eşya kargo. S R C dört yurt içi eşya kargo taşımacılığı yapanların. S R C beş ise tehlikeli madde taşımacılığı yapacak olan sürücülerin alması gereken mesleki yeterlilik belgesi çeşitleridir. Birinci sorudan itibaren başlıyorum. Birinci sorumuz S R C üç ve S R C birde daha çok çıkıyor arkadaşlar. Sınır kapılarıyla ilgili sınır kapıları ile bu kapılardan çıkış yapılan ülke eşleşmesinde aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Cilvegözü sınır kapısı Bulgaristan, B. Dereköy sınır kapısı Yunanistan, C. Habur sınır kapısı Gürcistan, D. Türkgözü sınır kapısı Gürcistan. Bakın arkadaşlar, bu Cilvegözü sınır kapısı Suriye'ye açılıyor. Bakın bu yanlış arkadaşlar. E, Dereköy sınır kapısı Bulgaristan'a açılıyor. Yanlış. Habur sınır kapısı Irak sınır kapısıdır. Yanlış. Türkgözü sınır kapısı Gürcistan'a açılıyor arkadaşlar. Doğrudur. Cevap Denizli seçeneğidir. Sınır kapılarıyla ilgili bakın Pazarkule Yunanistan, Aziziye Bulgaristan, Sarp Gürcistan, Akkaya Ermenistan, Gürbulak İran, Habur Irak, Dilucu Azerbaycan, Cizre, Ceylanpınar, Kapıköy, Yayladağı Suriye sınır kapılarıdır. Sınır kapılarını da tekrarlayın arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuza geçelim.
Karayolu Taşıma Yönetmeliğine göre yetki belgesi sahiplerinin yurt içi eşya taşımalarında ilgili mevzuatın öngördüğü usule göre gönderen tarafından düzenlenmiş sevk irsaliyesini nerede bulundurmaları zorunludur? A. İş yerinde, B. Taşıtlarında, C. Gönderende, D. Alıcıda. Evet, burada e, arkadaşlar sevk irsaliyesi taşıtlarda bulunur. Cevap Bursa seçeneğidir. Üçüncü sorumuza bakalım. Geçiş üstünlüğüne sahip araçların giriş çıkış yerlerini gösteren işaret levhalarına her iki yönde kaç metre mesafede park etmek yasaktır? beş, on beş, on ve yirmi verilmiş. Bu soru bütün S R C'lerde çıkar arkadaşlar. Tabii ki on beş metrelik mesafe içerisinde park etmek yasaktır. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisinde yük ve eşya taşımacılığı sırasında malın zarara uğramasında sorumluluk taşıyıcıya aittir? A. Gönderici alıcı yüklemeleri taşımaları sırasında zarar oluşmuşsa. B. Sandık ve paketlerdeki yazı ve talimatların eksik ve yanlış olmasında. C. Kayıp, hasar, gecikme taşımacı hatasından değil, malların özelliği ve taşıtanın talimatları ve benzeri durumlardan oluşmuşsa. D. Taşımacının yükleme ve istiflemesinden dolayı oluşmuşsa. Evet, burada e, yük ve eşya taşımacılığı sırasında malın zarara uğraması taşımacının yükleme ve istiflemesinden dolayı oluşmuşsa taşıyıcıya aittir arkadaşlar. Cevabımız Denizli seçeneği doğrudur. Beşinci sorumuz. Yangın söndürme cihazı kamyonlarda kaç adet kaç kilogram aracın neresinde bulunmalıdır? Yine bu soruda tüm S R C belgelerinde çıkar. Arka bagajda bir adet bir kilo, sürücünün hemen yanında bir adet altı kilogram. C. Torpido gözünde iki adet altı kilogram. D. Arka koltuğun yanında iki adet altı kilogram. Arkadaşlar kamyonlarda, otobüslerde ve çekicilerde bir adet altı kilogram bulunur. Ee, otomobillerde bir tane bir kilogram sürücünün hemen yanında olması gerekiyor. Burada sürücünün hemen yanında bir adet altı kilogram olması gerekir. Bursa seçeneği doğrudur. Altıncı soru yine tüm S R C'lerde çıkar. Yapılan tespit sonucunda belirlenen limitlerin üzerinde alkol aldığı üçüncü defa tespit edilen sürücülerin sürücü belgeleri ne kadar süreyle geçici olarak geri alınır? Bakın üçüncü defa beş yıl, iki yıl, altı ay, üç ay. Üçüncü defa olduğu zaman beş yıl arkadaşlar. Evet. Cevabımız Adana seçeneği. İkinci defa olduğu zaman iki yıl, birinci defa olduğu zaman da altı aydır.
Yedinci soru, Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre devamlı yol çizgileri hangi yola çizilir? Tepe üstü yaklaşan yollara, görüşe kapalı yollara, köprü ve tünele yaklaşan yollara, dönemeç veya yaya geçitlerine yaklaşan yollara. Devamlı yol çizgisi arkadaşlar görüşe kapalı alanlara çiziliyor. Bursa seçeneğimiz burada doğrudur. Sekizinci soru. Duyu organlarımıza gelen çok sayıda uyarıcıdan sadece bazılarına odaklanma durumu aşağıdakilerden hangi kavramla açıklanır? A. Motivasyon, B. Refleks, C. Algıda seçicilik, D. İletişim. Evet. Ee, çok sayıda uyarıcıdan sadece bazılarına odaklanma algıda seçiciliktir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan seçeneği doğrudur. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Önemli bir soru yine tüm S R C belgelerinde çıkar. Artan hız sonucunda sürücünün görüş açısının azalmasına ne denir? A. Refleks kaybı, B. İntikal kaybı, C. Görüş kaybı, D. Hız körlüğü. Evet. Burada da arkadaşlar artan hız sonucunda ne kadar hızınız artarsa görüş mesafeniz o oranda azalır. Evet. Hız körlüğünden kaynaklıdır arkadaşlar. Cevabımız Denizli seçeneğidir. onuncu soru. Hızı yetmiş kilometre olan bir kamyon kuru havada ve yeterli görüş mesafesine sahip durumdayken güvenli takip mesafesi aşağıdakilerden hangisidir? yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş. Bakın burada takip mesafesini sormuş. Takip mesafesi kamyonun takip mesafesini sormuş. Arkadaşlar yetmiş ile gidiyor. Hızı ne olmalıdır? Önündeki araçlar arasında hızın yarısıdır. Yani otuz beş metre olması gerekir. Bursa seçeneği doğrudur. on birinci sorumuza bakalım. Sağa veya sola dönüş manevralarında aşağıdakilerden hangisi temel kuraldır? A. Sağa dönüşler dar kaviste, sola dönüşler geniş kaviste yapılır. B. Sağa dönüşler geniş kaviste, sola dönüşler dar kaviste. C. Sağa ve sola dönüşler geniş kaviste yapılır. D. Sağa ve sola dönüşler dar kaviste yapılır. Arkadaşlar sağa ve sola dönüş kavisleri de yine tüm S R C belgelerinde çıkabilecek bir soru. Sağa dar kavisle, sola geniş kavisle dönüş yapıyoruz. Cevabımız burada Adana seçeneği doğrudur. on ikinci sorumuza bakalım. on ikinci sorumuz Karayolu Taşıma Yönetmeliğine göre tarifeli taşımacılıkta taşımanın başladığı kalkış noktası ile bittiği varış noktasındaki yerleşim yerlerini ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Taşıma güzergahı, B. Taşıma hattı, C. Taşımacılık, D. Taşıma. Tabii ki arkadaşlar burada da dikkat edin, taşıma hattından bahsediyor. Bakın taşımanın başladığı kalkış noktası.
ile bittiği varış noktasındaki yerleşim yerlerini ifade eden, yani gittiği noktaları sormuş. Taşıma hattıdır. Cevap Bursa seçeneğidir. Evet, on üçüncü sorumuza hemen bakalım. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre sürekli olarak dört buçuk saatlik araç kullanma süresi içerisinde alınacak ilk mola süresi en fazla kaç dakikadır? on, yirmi, kırk beş ve altmış. Bakın arkadaşlar, dört buçuk saat araç kullandıktan sonra en fazla, bakın en fazla kaç dakika e, mola verebiliriz diyor. kırk beş dakika. Cevap Ceyhan seçeneğidir. En az kaç dakika mola verilmesi gerekir deseydi on beş dakika diyecektik arkadaşlar. Evet. Ee, bu kırk beş dakikalık molamızı on beşer dakikalık aralıklarda da kullanabiliyoruz. Evet, on dördüncü sorumuz, motorun soğutma sisteminde kullanılan antifriz donmayı önlemenin yanı sıra soğutma sıvısının geçtiği yerlerde korozyonu, paslanmayı ve kireç oluşumunu da engelleyerek parçaların ömrünü artırmaktadır. Buna göre antifriz kullanımı motorlarda hangi durumda tercih edilmelidir? A. Donma gerçekleştikten sonra. B. Sadece sıcak yaz aylarında. C. Sadece zorlu kış koşullarında. D. Her türlü iklim şartlarında. Evet arkadaşlar, e, antifriz e, her türlü iklim şartlarında kullanılır. Cevabımız Denizli seçeneğidir. Evet. on beşinci sorumuza bakalım. Bir aracın güvenle taşıyabileceği en çok yük ağırlığına veya yolcu ve hizmetli sayısına ne denir? A. Gabari, B. Dingil ağırlığı, C. Taşıma sınırı, D. Azami ağırlık. En çok yük ağırlığına veya yolcu ve hizmetli sayısına ne denir? Evet. Bir araç. Değil mi? En fazla ne taşır arkadaşlar? Taşıma sınırı kadar. Evet. Ceyhan seçeneği doğrudur. on altıncı sorumuza bakalım. Tehlikeli eğimde iniş yapan bir araç sürücüsü aracı nasıl kullanmalıdır? A. Araç yüksek viteste kullanılmalıdır. B. İniş yaparken sık sık fren pedalına basarak aracın hızı düşürülmelidir. C. Vitesi boşa atmalı, sık sık fren yapmalı ve tehlikeli anında vites geçici geçişi gerçekleştirilmelidir. D. Çıkış yapılan vites ile inilmeli. Egzoz freni kullanılmalıdır. Evet arkadaşlar, tehlikeli eğim, iniş ve çıkışlarda inen araç çıkan araca yol verecek.
Vitesimizi düşürüyoruz. Hangi viteste iniyorsak o viteste çıkacağız. Yani çıkış yapılan viteste ineceğiz. Egzoz frenini kullanacağız. Seçeneğimiz Denizli seçeneği doğrudur. Evet. Bu soru da bütün S R C'lerde çıkar arkadaşlar. Evet. Yine on yedinci soru. Çok çok önemli bir soru. Daha önceki videoda da almıştım. Bu soruyu e, sık sık sınavlarda geliyor. Trafik yönetmeliğine göre takografta kullanılan kayıt kartlarının saklama süresi ne kadardır? A. Sürücüde iki ay, firmada dört yıl. B. Sadece firmada iki yıl. C. Taşıtta bir ay, firmada beş yıl. D. Sadece sürücüde bir yıl. Arkadaşlar ta- takograf cihazlarının bulundurulma zorunluluğu şehirler arası yük ve yolcu taşıyan araçlarda, yani otobüslerde, kamyonlarda, çekicilerde taşıtta bir ay, firmada beş yıl olması gerekir. Özellikle bu soruyu mutlaka bilmeniz gerekiyor. E, tüm S R C belgelerinde çıkar arkadaşlar. Evet. Sık sık gelen sorulardan birisi. Uygulama sınavlarında da çıkıyor bu soru arkadaşlar. Evet. on sekizinci sorumuz yine bir trafik sorusu. Şekildeki trafik işareti neyi ifade eder? A. Kasisli yolu. B. Tehlikeli iniş eğimli yolu. C. Açılan köprüye yaklaşıldığını. D. Zeminde gevşek malzeme bulunduğunu. Evet, işaretimiz neyi bildirir? Ee, sormuşlar arkadaşlar. Burada dikkat edin. Açılan köprüye yaklaşıldığını bize bildiriyor. Ceyhan seçeneğimiz doğrudur. on dokuzuncu sorumuz. Akünün kutup başları araca ters bağlanırsa aşağıdakilerden hangisi arızalanır? A. Su pompası. B. Şanzıman dişlileri. C. Alternatör diyotları. D. Diferansiyel dişlileri. Akünün kutup başları araca ters bağlanırsa arkadaşlar alternatör diyotları arızalanır. Cevabımız Ceyhan seçeneği doğrudur. yirminci soru dört bin dokuz yüz yirmi beş sayılı Karayolu Taşıma Yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi ticari ve tarifesiz olarak yapılacaklara verilir? Verilen yetki belgesidir. Evet, burada A iki, D iki, C iki, N iki şeklinde verilmiş. Tabii ki arkadaşlar burada ticari ve tarifesiz olarak yapacaklara D iki yetki belgesi veriliyor. Bursa seçeneğimiz doğrudur.
yirmi birinci sorumuz yine önemli bir soru. Taşıma işleminde eşyayı gönderen kişi taşımacıya aşağıdakilerden hangisini bildirmek zorunda değildir? A. Eşyanın varış noktasını, B. Eşyanın menşeini, C. Eşyanın cinsini, D. Eşyanın miktarını. Evet, taşıma, eşyayı gönderen kişi ve taşımacıya neyi bildirmek zorunda değildir diyor arkadaşlar. Burada dikkat edin. Eşyanın menşeini bildirmek zorunda değildir. Bursa seçeneği doğrudur. yirmi ikinci sorumuz. Taşımacıya eşyanın varış noktasını, cinsini, miktarını ve niteliklerini tam ve doğru olarak bildirmek kimin sorumluluğundadır? A. Gönderen, B. Alıcı, C. Acente, D. Taşıma işleri komisyoncusu. Tabii ki arkadaşlar burada gönderen sorumluluğundadır. Evet, yani A seçeneğidir. yirmi üçüncü soru. Büyük viteslerde motor gücü ve hız nasıldır? A. Büyük viteslerde daha fazla hız sağlanır ancak motor gücü fazladır. B. Büyük viteslerde daha hızlı, hız, fazla hız sağlanır, motor gücü azdır. C. Büyük viteslerde daha az hız sağlanır ancak motor gücü fazladır. D. Büyük viteslerde daha az hız sağlanır, motor gücü azdır. Arkadaşlar büyük viteslerde daha fazla hız sağlanır ancak motor gücü azdır. Küçük viteslerde fazla motor gücü sağlanır ancak hız düşüktür. Evet, burada verilenlerden Bursa seçeneğimiz doğrudur. Evet. yirmi dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi trafikte oluşan uykusuzluğu gidermenin en etkili yoludur? Çok çok önemli, son zamanlarda sık sık geliyor. Radyo dinlemek, kafein ve çay alımı. C. Araçtan inip kısa süreli bir yürüyüş yapmak. D. Uygun bir yerde park edip yeterli uykuyu alıncaya kadar uyumak. Tabii ki arkadaşlar uykusuzluğu gidermenin en kolay yolu uygun bir yere çekip yeterli uykuyu almaktır. Denizli seçeneği doğrudur. yirmi beşinci sorumuz son sorumuz arkadaşlar. Uluslararası kargo taşımacılığı konusunda faaliyet gösteren sürücülerin sahip olması gereken mesleki yeterlilik belgesi aşağıdakilerden hangisidir? Kargo taşımacılığı, uluslararası kargo taşımacılığı konumuzun başında da söyledik. S R C bir, S R C üç, S R C iki, S R C beş. Evet, tabii ki arkadaşlar burada bakın kargo taşımacılığı S R C üçtü. S R C bir neydi? Uluslararası yolcu taşımacılığı. S R C iki yurt içi yolcu, S R C beş tehlikeli madde taşıyanların alması gereken mesleki yeterlilik belgesidir. S R C bir, iki, üç, beşte dört, beşte YouTube kanalı en doğru adresiniz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Başarılar diliyorum hepinize. yüzde yüz S R C bir iki üç dört iki bin yirmi bir yazılı ve uygulama kazanmak e, garantili örnek soruları mutlaka inceleyin. Bundan önce atmış olduğum tüm soruları e, inceleyerek sınavda doksan ve üzeri not alabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.